Fethi Arslan, İbrahim Öztürk.
Ee, Kırmızı İnşaat demişsiniz galiba buraya. Yahya Kırmızı. Evet. Aydoğan Kömürcülük, Enver Aydoğan, Aziz Güler, Cemal Gürsel.
Özledim baba, kardeşim sizi, kardeşim sizi. Nedim felek yazmış bu sonunuzu. Özledim baba, kardeşim sizi, kardeşim sizi. Allah'ını severim ha Haydar'ım, Allah'ını severim. Yakışır mı kefen bilmem sizlere, gözyaşlarım aktı döndü sellere. Yakışır mı kefen bilmem sizlere, gözyaşlarım aktı döndü sellere. Fatma bacın kurban olsun sizlere. Özledim baba, kardeşim sizi, kardeşim sizi. Fatma bacın kurban olsun sizlere. Özledim baba, kardeşim sizi, kardeşim sizi.
Şu Besni'de felek kesti yolunu, size mezar etti Besni yolunu. Şu Besni'de felek kesti yolunu, size mezar etti Besni yolunu. Böyle mi olacaktı sizlerin sonu? Özledim baba kardeşim sizi, kardeşim sizi. Böyle mi olacaktı sizlerin sonu? Özledim baba kardeşim sizi, kardeşim sizi. Eyvallah. Teşekkür ediyorum. Allah kimsenin sonunu böyle yapmasın. Burada bir mesajım var Yolcu kardeşim.
Tabii.
Şimdi bu parçanın esas gerçek hikayesi bir trafik kazası sonucu yazılmış bir ağıt. Ee, burada şoför kardeşlerimize, araba süren tüm canlara, tüm dostlara lütfen hızlı gitmeyelim, aşırı araba kullanmayalım. Biz de böyle parçalar yazmayalım. Olur mu? Teşekkür ediyorum. Eyvallah.
Hele sen biraz sus. Bizi ağlattın zaten. Var kız. Ne var?
Ben bilet istiyorum.
Ne istiyorsun?
Bilet.
Bilet mi? Ne bileti?
Konser var ya.
E, konser bileti. Ha, da bilirsin konser vardı değil mi?
Evet.
Ne zaman?
Köyden nasıl geleceğim?
Bak köyde nasıl geleceksin? Ben size bir tane otobüs ayarlayacağım. Otobüs. Uzun üç yüz iki.
Abi dur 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 dur.
Biletler kaç para?
Otobüs.
Bir saniye, o şekil gönder, o şekil gelmiyor. Köyde nasıl geleceksin?
Biletlerin fiyatını bilmiyorum.
Gel ben sana anlatayım gel. Köyde nasıl geleceksin? Şimdi sen ilk önce konser gününü söyle kardeş. Ondan sonra ben söyleyeyim.
Konser günü yarın değil, öbür gün, cumartesi günü saat altıda ayın yirmi ikisinde
Evet. Bayramın bayramın Kilim Radyo düzenliyor sevgili Hakan.
Kilim F M, e, sevgili Hakan Yeter kardeşim, benim de menajerim. Ayın yirmi ikisinde bin bir Gece Düğün Salonu'nda e, tüm bizi seven insanları oraya bekliyoruz.
Evet. E, tek dersin herhalde sen değil mi?
Yok, ben varım, e, başka arkadaşlarımız da var.
Değil mi?
Evet, evet.
Güzel bir konser olacak. Şimdi sen köyden nasıl geleceksin ben sana söyleyeyim. Şimdi evden çıkacaksın. Tamam mı? Aşağı doğru yürüyeceksin. Orada köşeye döndükten sonra orada bir tane otobüs var. O otobüsün yanına gideceksin. O otobüse soracaksın. Bu otobüs Antep'e gidiyor mu gitmiyor mu diye. O da sana söyleyecek.
Vallahi taksi tuttum geldim.
Yo ha bacı bu gidiyor der. Sizin köyde taksi var mı kız?
Taksi.
Babo senden korkur. Hele hele Lider Otomotiv'le bir başla bakalım hele şu bayram mesajlarına.
Lider Otomotiv Mahmut Açıkgözoğlu.
Özbaba Tır e, Pazarı Enver Baba.
Serdar Kuyumcu Aziz Özkan.
İdi Yüksel Tarım Traktörleri e, Resul Yüksel.
Karalar Hüseyin ve Abuzer Demir.
Ak Yüksel Otomotiv Mehmet Yüksel Abdullah Yüksel.
Işıklı Otomotiv Mahmut Işıklı.
Turunç Elektrik.
Gazelli Ayakkabı ve Çanta Mağazası Ömer Alkan İsmet Ertuğrul.
Besni Belediye Başkanı İbrahim Öztürk.
Hayri Eşkin Kuaför Salonu.
Sarıyaprak Belediye Başkanı sevgili Yasin Turan.
Bahar Düğün Salonları Hüseyin Çakmak.
Suvarlı Belediye Başkanı Ömer Faruk Bozdağ.
Sağlık Kristal Eyüp Merabi.
E, Ferda Kömürcülük, Ferda e, Katmerci, Fikret Katmerci.
Öz Yıldırım Otomotiv Kadir Yıldırım. Ramazan Yıldırım.
Tekin Ayakkabıcılık, Cebrail ve Mesut Tekin. Aktif şekilde e, Tekin Düğün Salonu var ve Tekin e, Mobilya var arkadaşlar, onu da söyleyelim.
Akşam Otomotiv, Otomotiv Nihat Akşam, Ziya Akşam.
Can Eser Paletçilik, Ahmet e, Sever Serçe.